Mutsuz. Yalanlar içindeyiz. Aziz Nesin sadece bir yazardı. Ben doktorum. Ve diyorum ki yüzde altmışı Türkiye'de psikopattır. Bu da eğitimimiz yapıyor. Benim annem, babam beni doğru yetiştirmiştir. Ne için? Ne için? Avrupa'da aydınlık getiriyorum. Özgürüz. Hep de özgür kalacağız. Bizim düşünceleri, bizim güvenimizi hiç kimse alamaz. Sonra o güveni çocuklarınıza iletin. Çocuklarınızı şımartıyorsanız oğul diye ya da kadın olarak diye kadınlara öyle bir zihniyet taşıyorsunuz ki siz Türkler
Sizler de bu rezilliği seyrediyorsunuz değil mi? Sizler de bu rezilliği seyrediyorsunuz değil mi?
siz Türkler çocuklarınızı şımartan insansınız.
He? Bu, bu modern ben gericiyim değil mi? He? Bu çağdaş ben gericiyim değil mi?
Şımartıyorsunuz ve saygı almıyorsunuz.
O Atatürkçü ben Atatürkçü değilim değil mi?
Saygı!
Yazıklar olsun hepinize be.
Ben insanımdır.
Yazıklar olsun be.
Ben Allah'a inanmam.
Seyretmeyin onu.
Benim Allah'ım şurada. Şurada tam kalbimin içinde. Tam buradadır.
Yeter olsun ha. Yeter de. Yeter ya günlerdir Milleti Ya tamam deme bana. Niye hürmet ediyorsun? Bana. Niye mi? Al böyle al al. Bana dokunmayın. Hiç küfür etmiyorum ben. Bana nasıl diyor ki sen Atatürkçü olamazsın? He?
Tamam teyze. Kendine gel al su iç kendine gel. Su iç.
Ya yeter kardeşim ya. Hepimiz kardeşiz. Benim başım kapalıydı. Senin götün açıktı. Ben sana bir şey diyeyim miyim? Yok. Nedir ya kaç gündür mahvettiniz bu ülkeyi bak. Heh. Herkes hür burada ama yeter kardeşim da yeter da. Yeter derdinizi bitirin.
Beyler gelin hadi. Hayır sen çıksan oradan bir ya.
Ya dün, dün burada olan... Ya dün burada hareketsiz duranı ben de evden alkışladım. Ama bu vatana yıkmak, dökmek bu insanlık mı ya?